Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar. yedi on dört Aralık haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum sevgili balıklar. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirin. Dilediğiniz, istediğiniz tüm güzel, hayırlı niyetler önünüze düşsün. Bakalım burcunuza göre bu hafta kahve falınızda neler çıkmış? Nasıl bir hafta sizleri bekliyor? Şöyle orayı gördünüz. <laughs> Orada var bir meseleler gene. Şöyle tutalım. Şu şekilde bir falınız var arkadaşlar. Yoğun bir hafta mı? Evet, bazı konularda yoğun bir hafta. Ee, arkası arkasıya bazı konular da var. Geleniniz gideniniz biraz bol olabilir bu hafta mesela. Ana konular ya da zorlayıcı konular, bakın şurada görüyorsunuz iki kişinin tartışması. Burası arkadaşlar maddi kaynaklar dediğimiz alan. Yani parasal konular. Şimdi burası e, çalışma hayatınız olabileceği gibi ödemeler, para alma, para verme dediğimiz e, cebimizdeki para diyelim biz ona, ödemelerimiz dediğimiz alan, maddi kaynaklar diye ben burayı genel olarak söylüyorum. E, şimdi burada hafta başı itibariyle önünüzde sizden beklenti içinde olan bir kişi görünüyor. Bu çalışma hayatında bir kişi sizden beklenti içinde ya da bir alacak durumu var beklenti içinde. Siz geri çekilmiş görsellerinde çıkıyorsunuz. Çünkü kafanızın üstünde aslında e, farklı bir düşünce var. Şimdi burada e, ne kadar geri çekilmiş olsanız da karşınızdaki kişinin baskı uygulayacağı bir durum söz konusu olacak ve burada bir çıkış var. Aslında konuşarak çözebileceğiniz bir konuymuş gibi görünüyor. Öncesinde geri çekilmiş, sonrasında o kişiye yukarıdan bakar görsellerinde çıkmanız. Bugün değil dediğiniz bir konuda ısrarcı bir kişinin sizden para istemesi ya da işle alakalı baskı uygulaması gibi bir durum söz konusu olacak. Fakat siz bu durumu çok güzel yöneteceksiniz ve burada e, bu durumu aştığınız görselleri var. üç ve bir rakamı, otuz bir rakamı çıkmış. bir, üç, on üç diye de değerlendirebiliriz ama burada sayısal anlamda iletişimle alakalı bir konunuzu noktalıyorsunuz arkadaşlar. Yani iletişim dediğim karşılıklı konuşarak bir konuyu noktalayacaksınız. E, beyaz evrak görsellerini de ifade eder burası ki asayla bağdaşmış beyaz evrak. E, bir ödemeyi bitirmek, bir borcu bitirmek, bir işi bitirmek anlamına da gelir. Şimdi sözün özü pazartesi günü bolca konuşmanın, görüşmenin geçebileceği ama çözümlerin sizin istediğiniz yönde ilerleyeceği bir hafta başı var. Yalnız sonrası salı, çarşamba hatta perşembe hafta ortası dediğim o üç günde bakın buradaki sizsiniz arkadaşlar. Şöyle şuradaki sizsiniz. Karşınızda birisi var ve tamamen hırçınlaşmış bir görselde çıkıyorsunuz. Kafanızın üstünde iki para konusu ya da iki iş konusu var. Önünüzde duran kişiyi sanki böyle Canavarlaşmışsınız da ısırıyorsunuz gibi bir görsel buradaki. Sabır ettiğiniz, beklentilerinizle alakalı sizi oyalayan bir kişi ki bu sinirlenmişsiniz görsellerinde çıkıyor. E, bu kişinin kafasının üstünde sanki böyle bir taç gibi bir şey var. Bir kadın gibi görselleri de var aslında. E, bu çalışma hayatında patrona sinirlenmek e, ya da e, parasal konuyu kontrol eden bir kişiye sinirlenmek. Artık bu bir eksik gedik mi var? Çünkü kafanızın üstünde iki para konusu, hak edilmiş olan iki parayı almak için bir kişiyle münakaşa edeceğinizi gösteriyor. Ve burada ağırlık siz, e, o tarafta geri çekilmiş görsellerinde çıkıyor. Hemen onun yanında bakın gene bir kişi var ki bu da sizsiniz aslında ya da yakın bir arkadaşınız. Bu kişiyi ablukaya almış görsellerinde çıkıyorsunuz. Şimdi buradaki bu genel durum kolektif olarak değerlendirecek olursak Salı, çarşamba, perşembe günü arkadaşlar maddi kaynaklarınızla alakalı e, önünüze zorluklar çıkacak. Ve bu zorluklar aslında e, biraz böyle konuşa konuşa anla, a, a, konuşamadım. Konuşa konuşa halledilecek konuşmalar değil bunlar. Bu uzun süredir beklenen bir konunun artık süresi geldi, bitti, hadi çözelim dediğiniz bir konuda bir kişinin e, halletmemesi. E, yani burada olumlu bir cevap da yok çünkü karşınızdaki kişinin eli kolu bağlı çıkıyor. Şimdi burada ödemeleriniz varsa eğer burada e, hani destek alacağınız bir kişi de varsa destek vermez. Ya da çalışma hayatınızda iş yeri patron diyelim ki biz oraya, e, onun bir ödemesi size varsa şayet burada seyik atar, kaçar, elim kolum bağlı, uzatalım, öteleyelim diyebilir. Çünkü sizin de zaten elinizde aslında e, maddiyatla alakalı bazı yükler görünüyor ve kafanızın üstü de bu konulara takılmış çıkıyorsunuz. Hatta burada bir şey var, yutkunma görseli var arkadaşlar. Söylemek istediğiniz bazı şeyleri özellikle Perşembe günü söylememe, içeriye atma görselleri var. Bu da gene e, hani ya bırak şu işi deriz ya hani bazen tam lanet o değil. Siz yutuyorsunuz burada, söylemeyeceğim diyorsunuz. Şurada şu var, yapmayacağım diyorsunuz. Biraz kendi içinize içinize aslında e, kendinize zarar verdiğiniz bir günde gene olabilir maddi kaynaklarla alakalı. Şimdi burası e, en zorluklu, aksilikli geçecek günler. Hafta sonuna doğru aslında burada yan yana sıra sıra konular, mevzular e, olabilir. Burada da şey var, topluluk görselleri içerisinde bir yol bulma. Yani topluluk nedir? Yakın arkadaşlarla, parasal bir konuyu akrabalarla, hanenizde konuşmak anlamına gelebilir. E, burası biraz daha e, güzel görsellerde çıkmış. E, konuşmalardan sonuç alınır mı sorusunun cevabı aslında Bir kişiyle görüşüyorsunuz. Sonra bu konuşmalardan bir fikir ortaya çıkıyor. Siz bu fikri elinizle alıyorsunuz. İki kişinin olduğu bir yere gidiyorsunuz. İş başvurusu gibi bu. Ve buradan e, olumlu cevaplar çıkacak görseli var. Olumlu süreç alabilirsiniz görseli var. Ve çevrenin beklentisi var bu konuda sizden. Ya da e, hafta sonuna doğru cuma, cumartesi, pazar dediğimiz alanda e, para harcama diye değerlendirecek olursak eğer bazı para harcanması gereken meselelerin önünü kapatıyorsunuz. Fakat bir konunuz var. Bu iki kişiyle alakalı bir konu olabilir. E, bu iki kişiyle alakalı para konusu elinize almış bir yola gidiyor görsellerinde çıkıyorsunuz ve burada aslında sanki bir haber gelecek de o haberle birlikte bu yola gidip o iki kişiyle görüşeceksiniz görseli var. Şimdi bir şey mi satmak istiyorsunuz diye düşündürttü beni. Elinizde çünkü bir e, size ait olan bir şey var. Hani borç vermekten çok sanki böyle bir şeyi elden çıkarmak gibi bir görsel var. O da cumartesi, pazar olumlu sonuçlanabilecek bir konu olarak görünüyor arkadaşlar. Karışıktı. E, yorum yapmakta zorlandığımı da <laughs> kabul etmem lazım. Neden? Çünkü sert görseller aslında cebinizdeki paraya dikkat edin. Yani şurası mesela dolanma, dolandırılma konularına dikkat edin. Ödediğiniz bir konunun tekrar önünüze gelmesi gibi bir durum olabilir. E, astrolojik olarak da bu döngülerde Lilith-Venüs kavuşumları var. Burada e, biraz e, öngörü yapacak olursam dikkatli olun arkadaşlar. E, çalışma hayatında hak yenmesi anlamına gelebilecek bazı açılar da var. Şimdi genelleme yapmak zorundayım. Bireysel haritalarda çok farklı çıkar ama e, bu fala göre de aslında çalışma hayatınızda e, biraz uyanık olmanız gereken ya da cebinizdeki parayla alakalı biraz uyanık olmanız gereken bir haftaya giriyorsunuz diyebilirim. Şimdi hanede neler var? <clears throat> Hanede bir kere güzel bir hafta. Yani nasıl güzel bir hafta? Bazı konular var, tıkalı kalmış, konuşurum deyip konuşmadığınız, ötelediğiniz konular var. Bunları hafta ortası e, açabilirsiniz ama tartışma yaratır bir kere, onu bir söyleyeyim. İlişkiler için söylüyorum özellikle. Ama genel olarak evli, hanesinde çoluğu çocuğu olanlar için şunu söylemem gerekiyor. Önünüze almışsınız iki kişiyi. E, bazı konularla alakalı, onlar onların meseleleriyle alakalı iletişime geçip kısa kısa git gel yol görselleri var. İlişkiler için de bu aslında karşınızdaki kişinin bazı konularda ikilemleri var kendi hayatıyla alakalı. Bunlar için ona yol gösterici olabilme ihtimaliniz var. Önünüze çünkü birilerini katmışsınız. Hadi bakalım sen önden, hadi ben de geliyorum arkandan dediğiniz bazı konular çıkacak hafta başı itibariyle. Ve bunlar aslında hafta sonu, şey hafta ortası toparlanmış görsellerinde çıkıyor.
Şimdi alt bantta e, hani bazen bu örneği veriyorum. Su borusunda tıkanıklık olduğunda şişer ya. Bir konunuz bir kere konuşmaya kalkmışsınız, tıkanmış. Şimdi bu hafta konuşmaya kalkarsanız gene tıkanıyor. Yani sonuçlanmayan bazı konular özellikle ilişkilerde tıkanıklığa uğrayabilir. Konuşmak isterseniz konuşamazsınız. Bugün yarın dersiniz, ötelenebilir görselleri var. Pazartesi değil ama salı gününden itibaren hanedeki bazı parasal konular aslında bu. Ee, ödeme alma verme konularında güzel haber. Bazı konuları tık, tik atma gibi böyle heh, bunu da hallettik tamam dediğiniz bazı konularda önünüze düşer. E, hafta ortası da temiz görsellerinde çıkmış. Bakın şuradaki şu görsel hane ile alakalı ödenecek bir şey. Hanenin üstünde bir para konusu var, bir borç, elektrik, su, doğalgaz diyebiliriz. E, burada çünkü siz böyle sanki <clears throat> iki kademede bu konuyu çözeceksiniz. İki kademe dediğim iki kere de ödeme, birisinden destek alıp ödeme gibi gibi anlamlara gelebilir ama temizlemiş görsellerinde çıkıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şurası cuma günü. Şimdi cuma günü sağlık konularına dikkat edilmesi gerekiyor. Hanede bu sizi de ilgilendirebilir tabii ki. Grip görselleri var. E, ve bu alan aslında e, hane içerisinde bir değil iki kişinin hastalanabileceği, bunlarla alakalı da git gel git gel küçük koşuşturmalar yapabileceğiniz süreci gösteriyor. Şey var, sırtınıza taşıyorsunuz bu insanları aslında, yani tamam ben senin yerine bunları hallederim ya da ben sana bakıyorum dediğiniz konuları da gene gündeme getirebilir. Bunlar kısa süreli iki gün sürecek konular olarak görünüyor. Ee, bir de ben şimdi yine astrolojik gireceğim ama diğerlerine girmedim ama size şunu söyleyeyim. Ee, gene bir salgın var ve bu salgın aslında önümüzdeki e, Şubat-Mart aylarında böyle bir ismi konur hale gelecek. E, yalnız bu e, grip vaki görünen ama grip miyim değil miyim deyip insanı düşüren bir varyasyon olma ihtimali çok yüksek. Çünkü gene bir salgın astrolojik olarak görselleri var arkadaşlar, haberiniz olsun. Takılmayacağız. Ee, şey yapıyorlar zaten. Ee, biz o kadar bağışıklık kazandık ki bundan sonra gelenler de vız gelir tırıs gider diyorum. Zombi gibiyiz artık yani. Bir, bir salgın geliyor, ölen ölüyor, kalan sağlar zombi oldu artık yani. Yaşıyoruz bir şekilde, yolumuza devam edeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi hafta sonu neler var peki? Hafta sonu bir kere kendinizi korumaya aldığınız bir alan var. Böyle direkt çevrenizi bir şeyle sarmışsınız sanki. Şimdi burada iki kişi plan yapıyor. Sizi de dahil etmeye çalışıyor ama siz sanki böyle korunmalı bir şekilde benim bu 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 planlarım var der gibi kenara çekilmiş görsellerinde çıkıyorsunuz. Şimdi bu iki kişi kim? Hanenizde ya da yakın çevre, arkadaş, dost. Büyük bir karışıklığa girecekler arkadaşlar. Sizi de çekmek isteyecekler ama gitmeyeceksiniz. Kenarda şurada korumada böyle kenarda durmuşsunuz, onları izliyorsunuz.
En en genel haliyle özellikle pazar günü gelen giden ahbabınız, dostunuz birileri varsa ya da siz gidecekseniz o alanda çatışma çıkar. Yani çatışma dediğim tartışma. E, dili uzun birileri var çünkü orada ve o dili uzun olan kişi dilinin uzunluğunu kullanarak etrafa karıştıracak görselleri var. E, burada seyredenler ve tartışan görselleri de çıkmış. Tabii ki dediğim gibi ben sizin kenarda durup izleyeceğinizi düşünüyorum, gitmeyeceğinizi düşünüyormuşum gibi bir durum görünüyor. Buradan neler var? Şimdi ilişkilerde bu hafta <clears throat> daha çok para konuları konuşuluyor arkadaşlar. Oo. Şimdi bakın burada bir kişiyi almışsınız. Baş aşağı görüyor musunuz şuradaki kişiyi? Parasal bir <laughs> konuda. Hani baş aşağı sallama diye bir şey vardır ya, ceplerindeki dökülsün. Kim bu? Hani birisi evde bir parayı mı harcıyor? Ya da işte bir para aldı da parayı mı vermiyor? Birisinin peşinde olanlarınız var. Böyle baya baya sallıyorsunuz o kişiyi. E, ama yol kapalı olduğu için doğru. Evet, yani buradan dökülecek bir şeyler var. Ya birileri borç yaptı hanede söylemiyor, ya bir para alındı gizleniyor gibi bir durumu ortaya çıkartacaksınız. Bu baya baya takipte olduğunuz bir konu olarak görünüyor. Evli olan çiftler için bakın ilişkilerde ortada çocuk var. Ben bu konuların daha aktif olacağını, birbirinizle aradaki konular, mevzular neyse onları konuşacağınızı düşünüyorum. Burada da bir otuz rakamı var. Ay sonu planları. H harfi, Z harfi, A harfi, Hakkari, Zonguldak, Ankara. Çadır görseli var, bir yerlere gitme. Sanki böyle ay sonunun planlarını yaptığınız halinizde ve dışarı gitme, memlekete mi gitmek isteyenleriniz var. Giderek bir evet bu planı yaptık, oh be tamam plan ortaya çıktı, rahatladım, sevindim dediğiniz konularda gene bu hafta hanenizin içinde oluşabilir. Sevgililer için söyleyebileceğim bir şey var mı? Aslında sevgililer için diyebileceğimiz güzel bir hafta var. Sadece burada bir şeyler sezgisel olarak aslında bir şeyleri e, farkına varacağınız bir hafta. Bakın bu kadar söyleyebiliyorum. Koruma aslında budur. E, <clears throat> hani bir görüşmeye gitmemek belki. Belki bir görüşme ayarlayıp bir şeyleri konuşmak ama burada sezdiğiniz bir şey var ve bu sezdiğiniz şeyin peşinden gideceksiniz ve doğru seziyorsunuz. Cevabını ancak verebiliyorum. Maddi kaynaklarla alakalı neler var dersek, yani buradan sadece işte bir ödeme, geçmişten gelen bir ödemede anahtar elinize geçiyor. Bu da aslında geçtiğimiz haftalardan kalan bir konunun anahtar elinizde olduğu için çözüleceğini gösterir. Zaten bu durumu siz farkındasınız. Kafanıza taktığınız bir ödemeymiş gibi görünüyor. Bir konunuz var ama basamak basamak halledilmesi gereken bir konu olduğu için bu hafta öyle çok da hızlı bir şekilde olur, çözülür diyemem arkadaşlar. Merdiven var. Merdivene dayamışsınız, daha çıkmamışsınız. Bir plan var fakat o planı uygulamak için zamana ihtiyacınız var. Görsellere çıkmış.
Evet sevgili dostlar, gördüklerim bu şekilde. Karışık bir hafta. Bu aslında birçok burç için de karışık. Bu hafta kolektif olarak da karışık tabii ki. Bu karışıklıklarla yolumuza devam edeceğiz. Yani can çıkmadan <laughs> dertler bitmiyor. Ben öyle değerlendiriyorum. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorumlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel bir hafta diliyorum. İyi dediklerim önünüze düşsün. Kötüleri evrene gönderelim. Ve bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.